İzmir korkutucu bir depreme yakalandı ve ardından büyük bir depremin daha geleceğini söylüyor uzmanlar. Ee, peki vatandaşlarımız korkuyor. İzmirli vatandaşlarımızın bu korkusunu biraz olsun yenebilmesi için e, deprem kitleri var. E, bu deprem kitlerinin içlerinde neler var bunu öğreneceğiz şimdi. Yanımızda Ümit Bey var. Evet Ümit Bey, e, deprem e, kitleri üretiyorsunuz.
Merhaba.
E, bununla ilgili neler söylersiniz? Öncelikle depremde siz neredeydiniz onu alalım.
Ya ben büyük bir, bir şeyin, binanın bahçesinde yakalandım. O yüzden e, hiç böyle bir deprem görmedim ama çok kötüydü gerçekten. E, ciddi bir sarsıntı oldu. Depremde Türkiye'nin gerçeği, e, böyle bir kit yapmalıyız diye yola çıktık. E, depremde neler lazım olur diye düşündük. Yurt dışında bu tür depremlerle ilgili hazırlanan çantaları inceledik ve böyle basit, pratik, herkesin yanında kolayca bulundurabileceği, yani e, şimdi çeşit çeşit deprem çantası var. Yani bin beş yüz dolara da deprem çantası yapabilirsiniz. E, elli liraya da yapabilirsiniz. Bu tamam.
Koca koca valizler sürekli evin bir köşesinde duramaz.
Tabii.
Dursa da işimize yaramaz biliyorsunuz.
Zaten deprem anında böyle bir valizi kullanma şansınız yok.
Eczacı Ümit Bingöl deprem anında ya da sonrası için hazırladığı doğal afet kitinin içinde neler olması gerektiğini şöyle sıraladı.
Önemli olan şey bunun küçük olması. Mesela arabanızda, evinizde, yazdığınızda, işte yatak odanızda, çekmecenizde bulunabilecek kadar küçüklükte bir kit. Ee, isterseniz içinde neler var onlara bakalım.
Evet, açalım.
Bu e, kitin içerisinde öncelikle e, bir, herkesin belki depremlerde dikkatinizi çekmiştir. Bir kullanım kılavuzu var. <laughs> Öncelikle tabii bunu ürünlerle ilgili buraya koyayım. Bu bir acil durum battaniyesi. Uzay battaniyesi diye de geçiyor. Bunu uzay çalışmaları için üretmişler. Ee, bu battaniyenin amacı <clears throat>
Hatta ayda kurtarılırken üzerine e, sermişlerdi.
kesinlikle.
E, tüm izleyenlerin de bu ilgisini çekmiş, bu ne diye sormuşlardı.
Şimdi bu battaniyenin olayı, e, bu ürün e, mesela bir kişi e, göçük altında kaldı veya bir kaza geçirdi. Mesela bu yaralanabilir, a, araba kazası geçirdi, göçükten çıktı. Yaralanan insanın vücut ısısı düşer. Veya çok sıcaksa vücut ısısı artar. Bizim kitlerimizin içinde bunların çift amaçlı bir tanesi var. Bu genelde normalde bir tarafı olan, yani sarı tarafını gördüğünüz battaniyeler vardı. Bunda gümüş tarafı da var.
E, bu battaniye bir kere açtığınızda e, bir daha katlayamazsınız. Öyle bir battaniye. iki otuza bir altmış hatırladığım kadarıyla.
Bayağı büyük bir battaniye.
Tabii yani mesela atıyorum depremde yaralandınız. E, bunu direkt üzerinize örttüğünüz zaman vücudunuzdaki ısıyı e, muhafaza eder. Bu çok önemli bir şey ve hayat kurtarır. Ya bunu göçük altında da yapabilirsiniz. Göçükten çıkmış kişiye de yapabilirsiniz. Veya bu aracınızdadır, kaza geçirdiniz, üstünüze örtebilirsiniz. E, gümüş renkli olan tarafı da eğer bunu dışa getirecek şekilde örterseniz de e, vücudunuzun sıcaklığını tekrar korur. Bu sefer e, artmasını engeller. Yani bu o kadar e, en hayati şeylerden bir tanesi e, bu kutu içerisinde. Yani bunu tek tek de piyasada satılıyor, satılan bir ürün ama
Arama kurtarma çalışmaları sırasında da zaten e, sağlık ekiplerinin e, kullandığı bir materyal bu.
bu olmazsa olmazdır. Yani bu sizin e, çantanızın içinde var. İçinde disk pamuk var. Bu her amaçla kullanılabilir. E, bir takım e, bizim kullandığımız işte e, dezenfektan bir ürün var. Bir tane e, bu ozonlu kantaronlu bir krem. Bu çarpmalarda e, şeylerde e, cilde uygulandığında ağrıyı alan bir ürün. Ozonlanmış kantaron kremi. Esas depremle ilgili bölüme <clears throat> gelecek olursak, bakın burada bir küçük ilaç kutusu var. Bu e, eğer bir ilaç kullanıyorsanız veya bir bu bir ağrı kesici olabilir veya sizin herhangi e, her zaman kullandığınız ama deprem anında ulaşamayacağınız e, ilacınızı içinde muhafaza edebileceğiniz bir kutu. Yani aklınıza gelmez ama bunun içinden çıktığında kullanırsınız. E, bir multifonksiyonel kart var içerisinde. Bu kutu e, doğada survival yapan kişiler var. E, doğa amaçlı kamplarda da kullanılan bir ürün. Böyle bir ürünümüz de var. Bu da mesela bir multifonksiyonel çelik bir kart. Bu tarafı testere. Burası bıçak. E, ve çeşitli amaçlarla kullanılan bir ürün var. Bu çelikten e, imal edilmiş. Çok kuvvetli. Hani bununla belki işinize yarayabilir diye koyuyoruz. Bunun dışında en önemli şeylerden bir tanesi bu düdük. Bu düdüğün özelliği bu alüminyum bir düdük. Ee, çok kolaylıkla ezilip kırılan bir şey değil. Özellikle yaptırdık bunu. Ee, plastik bir düdük değil her şeyden önce ve çok tiz bir ses çıkartıyor. Ee, bu deprem anında sizin en çok ihtiyacınız olacak ve kesinlikle böyle bir şeyiniz yoksa bulamayacağınız bir ürün. Şu anda bunu cep telefonlarına aplikasyon olarak bu sesi koymaya başladılar. Bir takım aplikasyonlar yapılmış ama en pratiği tabii düdük. Bu da bir fener. Ee, bunlar özellikle çok küçük şeyler. Fakat bu çok güzel ışığı olan bir fener. Şu anda açmıyorum bunu. Ee, bu da bunun içerisinde. Hani karanlıkta her zaman için ihtiyacınız olacak bir şey. Bir tane çengelli iğne var. Hatta birkaç tane var muhtemelen.
Bu çengelli iğneler de e, her zaman herkes bilir, hayat kurtarır. E, çok hiç işinize ummadık anlarda yarayabilecek ürünlerdir. Bunlar da e, bizim kitimizin içinden çıkan işte acil durumlarda kan şekerinizi yükseltir. Çünkü e, tansiyonunuz düşebilir. Adrenalin e, enerji yakımını artırır ve tansiyonunuz düşer.
Göçük altında da kaç saat kalacağınızı bilmiyorsunuz.
Ve enerjiye ihtiyacınız olur. Ne kadar kalacağınız da belli değil. Bu iki tane şeker, bir tane maske var. Bu
Güncellendi sanıyorum bu e, ilk yardım
evet evet bu şeyden sonra yok, bu her zaman vardı içinde. Ee, halen de var. Bu önemli bir şey maske. Artı onun dışında sizin kullanabileceğiniz çeşitli ölçülerde bantlar, e, bir takım şeyleri fikse edebileceğiniz büyük değişik flasterler, esnek flasterler ve bu tür ilk yardımda kullanılabilecek çok basit e, ürünler var. Yani böyle bir e, kutunuz varsa e, gerek depremin içinde veya kenarında neresindeyseniz e, bunları kullanabilirsiniz.
Göçük altında hayat üçgeni oluşturduktan sonra kurtarma ekipleri sizi bulana kadar yanınızda olması gerekenleri bir an önce ayarlamayı unutmayın.